Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zombi Samuray.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım ilk top kimin olur? Çok hızlı bir gol. Şansını üst taraf topu 90'a astı.
Hareket etmiyor. Olabilir. Benim bu gol atamayacağım anlamına gelmez.
Örümcek ağlarını temizledi.
Hareket etmiyor olması.
Golü üstten arıyor. Golü engel. Bu gole şapka çıkar.
Ben yine golümü atarım yani.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Yok böyle bir gol.
Açıkça söyleyeyim yani golümü atarım.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Heh.
Süper bir gol. Sürekli 90'ı görüyor.
Zıpla bakalım. Zıpla. Ne kadar zıplayabilecek.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Top yerinde durmuyor.
Hadi, hadi bakalım.
Bir orada bir burada.
Hadi be. Zıpla bakalım.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Heh, zıpla. Zıpla.
Her şeyi kurtarıyor.
Zıplamaya ya zıpla.
Her şeyi.
Gel.
Süper güçler hala. Durum 4-3.
Wow.
İnanın buz kesti. Buzlama kullanıyor. Gol gol. Buz gibi buzlama basıldı. Gol. Rakibine ve şimdi kale kocaman oldu. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Mükemmel bir kafa golü. Ters yönle yönler şaştı.
Bu son zıplama.
Ters yön gol getirdi. Gol gol gol. Tam 90'a taktı. Artık kalan son 45 saniye.
Madem öyle. Hadi bakalım.
Beraberlik için baskı var. Yerden yuvarladı. Allah'ım gol. Yok böyle bir maç. Maç tersine döndü. Havadan vuruş. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Topu kafasında sektiriyor. Havadan vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direkt geç. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper güçler hala var. Yerden bir şut. Güzel bir klon kaleci basıldı. Müthiş karşıladı. Kafayla şut çıkardı. Hakem yaptı san. Büyük kafa kullan. Çift gol. Puanı kim alır? Neler oluyor öyle? Süper çift gol geliyor. Ama ters yön özel gücü basıldı. Dur. 90 saniye sona erdi.
Ay.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Hadi edelim bakalım.